Evet. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte e, gülmek için izle yedinci bölümü çekiyoruz. Gerçekten artık e, yedinci bölüm olduk. Hmm, gerçekten yedinci bölüm olduk. E, artık finali ne zaman yapacağımı düşünmüyorum. onuncu bölümde mi yaparım, on beşinci mi? Onu ben bile bilemem yani. Ee, hani e, gün ekşinizde yedi. E, çok boş yaptım. Evet, giriş yapmadık. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün evet giriş biliyorsunuz zaten. Evet, daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Zaten hiç enerjimde değilim. Evet, evet. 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 Çaydanlık şakası.
Yeter ha!
Kalkıyor.
Yeter ha!
Teyze sigara.
Oğlum bu kadar mıydı ya? Ee, bundan sonra e, bana şaka yaparlarsa dünyaya kötülüğümü yansıtmayacağım. Acısını benden çıkartacağım. Evet ya, çok e, enerjimde değilim bu videoda, evet.
Aynen. Sigaraya zam gelmiş.
Sigara zam gelmiş.
Aynen.
Evet.
Yarın bir para on beş lira.
on beş. Şimdi yirmi lira. Dolar arttı.
Yarın.
yirmi lira oldu.
Ha, on beş.
Bak öyle diyorsunuz da şu an dolar on bir. O videodan önce şu an dolar, sigaralar yirmi, yirmi iki, yirmi üç lira falandır. Evet, devam ediyoruz.
Hoş.
Ha.
Sokak hayvanları hakkında ne düşünüyorsun abi?
Evet.
Onların gece çıkanları, ürenleri harici gece dehşet.
Gece.
Onlar da karşıda tabenin kabrinde ürerler. Onları da herkes görür mü görmez mi bilmem.
Evet. Doğru.
Doğru.
Aynen de öyle.
Aynı. Doğru. Yavaş.
Aman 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 aman.
Yangın var, yangın. Yangın var, yangın. O, obo, oha, oha. Adam öldü lan. Evet, yeni videoya geçtik.
İlmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Geliyor. Geliyor.
Kraliçe geliyor. Evet, çok güzel videolar oluyor. Evet, devam ediyoruz. Evet. Evet, bu kadar. Oha!
Burası açık. Bugün yasak var efendim.
Evet, bugün yasak var efendim.
Kardeşim çay dışarı veriyorlar. Al, al git diyorlar. Yani şimdi biraz şey vardı, bir cenazemiz vardı, üç beş kişi birleşmiş burada.
Al git diyor.
Yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Tamam mı güzel kardeşim?
İçeride birkaç kişi var.
Lan siz oğlum sizi arıyorum. Çıkın dışarı.
Bu arada bir dakika. Muz yiyorum. Ayıp olmazsa videoda yiyebilirim değil mi arkadaşlar? Yani ayıp olmaz herhalde muz. Evet. Erkekler neden az yaşar?
İstemiyorum diye karşılaşmıyoruz ha.
Heh.
Kayseri şehir bana mahalle yani. Pek değil yani ha.
İşte bu yüzden yaşar. Oo dayı. Şimdi ben senin karşına böyle geçemem. Sen çok güçlüsün. Dayı Matrix çıktı lan.
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Bu Antepli. Ben de Antepliyim.
Neydi ya?
Polis etrafı sarıldı.
Antep'te bu abi.
Ellerini başının üstüne koy ve diz çök. Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
Abi yetmedi beş tane yerim var.
İki tane getireyim yen mi?
Tamam lan getir git getir.
Sen sus.
Git getir hadi git getir.
Yen mi?
Daha acı turşuyu bitirmiş çocuğum lan ben.
Haydi bakalım.
Aa.
Hadi lan git getir.
Evet.
Ağlıyor.
Yanıyor lan.
Ağlıyor. <laughs> Bu çocuk gerçekten. Dünya koli. Bu benim ya. Bu niye böyle? Bu nasıl jandarma abi? Ben de anlamadım. Hareket çekti.
Babacığım.
Kızım. Allah belanı. Kızım.
Sümüklü kızım. Gelin oldu baba.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Öldürmeden gönderdik. Allah'a şükürler olsun.
<laughs> Baba ağlama ya. Benim altmış T L ya.
Ağlamıyorum. Aa, mutluyum, ağlamıyorum. İyiyim, iyiyim, mutluyum.
Bir kahvede dolaşan kız gelin oluyor baba.
İyi, iyi, kurtulduk.
Kime naz yapacağım?
Kocana yap artık. Tabii yeter artık, bıktık.
Kimse
Aynen.
İşte yıkama, gölgede yıka kardeş. Ramacı Bey! Şahin mi buna? Önden açacaksın oğlum. Lan ne yapıyorsun ya? Antene tutma, antene tutma. Köpük gene bitecek. Hiç. <laughs> Araba. Lan ne vuruyorsun? Lan.
Heh.
Çok yaklaştırma, çok yaklaştırma. Altlar altlar kardeş altlar.
Heh.
Ha, biraz eğil ya, belim mi kırık ya?
Oğlum babanın işine niye karışıyorsun? Ben de anlamadım.
B M W'yi fırçayla yıkıyor, golfü süngerle yıkıyor.
Ee?
Gelin oğlum beni kurtarın şuradan ya. Ah imdat ne lan?
Oğlum.
Süpürge senden uzun lan.
Valla video arkadaşlar özür dilerim. Ee, video da ben <laughs> izliyormuş gibi oldum. Sizi eğlendirmeyi unuttum. Bundan sonra sizi eğlendireceğim. Hadi. Evet.
Ya gitsene kardeşim sen.
Evet.
O elindeki ne lan, aynı zenci şey gibi. Arabanın içinde nefes alma lan.
Hı.
Ne soluyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Antenle oynama kafasıyla.
Hı.
Rüstem aynı su tesisatçıları gibisin lan. Sen Şire'nin amcası mısın?
Hı.
Oğlum mazot faturasını da aldın lan. K D V çıkacak oğlum bu ay.
<laughs>
Ağzını yaklaştırma ağzını, ruh hastası. Teybi kapat, akü biter de. Kurcalama abi. Baklava akü, baklava. Ne?
Elinle kapatıyorsun abi ya.
Bir dakikamız.
Ne diyorlar?
Son bir dakikamız kaldı.
Evet, son beş dakika.
Evet. E, benim buradan öğretmenim izliyorsa e, bunları yapabilirsin öğretmenim. Çünkü sınıftaki arkadaşlarıma şaka çok iyi gidiyor. Evet. Bunu demek isterim. E, aynen. Bir gün öğretmen olsam bunu denerim.
Son bir dakikanız.
Çok güzel.
Son bir dakikanız.
Son.
Bir dakikanız var. Bir dakikanız kaldı.
Yalnız o. Evet.
Abi bak şimdi bak. Bu elim burada. Şu gördüğün para havaya atacağım.
Evet.
Para havada kaybolacak tabii. Para, para tak burada çıkacak. Burada yakalayacağım parayı. Sihirbazı. Buraya dikkat et bak. Para tak burada. Bak şimdi.
Evet. Oğlum yürü git ya.
Ben Ahmet. Bugün pek neşeli değilim. Bir arkadaş... Bir video sizlere bir şey diyeceğim.
Evet, maskeyle oynuyorum.
Bir, ar- bir arkadaşımın dediği bir şey diyeceğim. Ekrana sokan kişi adı. Tövbe yarabbi. Böyle hakkı olmaz bir. Bana bir laf sokmaya çalışmış bu arkadaş. Mal olmanın beş yolu adlı video ne zaman gelecek?
Evet.
Başarının, başarınızın sırrını ne zaman açıklayacaksın? Dıt veledi. O dıt, dıt cümlesini söylerdim de bu arada aile var. Senin bana böyle demen haksızlık.
Niyeymiş?
Yanlış yere bakıyormuşum. Senin bana böyle demen haksızlık.
Niye niye? Oğlum kediden korkmayın lan. Evde kedim var. Beni takip edenler bilir, evde kedim var. Kedi, evet. İçlerine gir, içlerine.
Oğlum kediden ko- kediden korkmayın lan. Ana kediden korkuyorlar.
Git git. Bırak git. Öyle yapma, daha çok sinirlenir.
Kedi de bir <laughs>
Bu radyasyona karşıyız bakın.
O video çok iyiydi.
Burada valimize sesleniyoruz. Burada çoluk çocuk gördüğümüz gibi hep, hep, hepsi hasta durumda.
Evet.
Bu radyasyon yapılırsa yani mahalle zarar oluyor. Niye birbirimizi kıralım? Niye insanların kalbini kıralım?
Aynen.
Niye sorumlu olmadıkça niye böyle yapalım?
Aynen.
Hep burada valimize sesleniyoruz. Lütfen kimseyi, güçsüz olanları ezmeyin. Paranız var, şirketiniz var, hepsi yerin dibine bassın. Burada insan hayatında önemli mi kardeş? Bu radyasyon burada yapılmasa, gitse başka yerde yap, başka yerde yapılsa olmaz mı? Dağda. Mesela gitsin dağda yapsın. Yani bizim mahalle gelmesin. Evet. Ben, biz çocuklar olarak geleceğimizi garanti altına almak istiyoruz. Bunlar hepimizi, hepimizi zehirler.
Aynen.
Evet. Hepimizi de. Bu komşumuzun evine dikildi, yarın bizimkimize dikilir kardeş.
Evet. Evet.
Göstereceğim. Beni sıkılmadan küfür etmeden izlerseniz çok memnun olurum.
Evet. Evet.
Başlıyorum.
Evet arkadaşlar.
Antonio Banderas çevir oğlum.
Ne yapıyor? Ama o çok sıkıntılı bir şey. O çok sıkıntılı bir şey. Ne yapıyorsun?
Ben korkmam. Ben korkmam.
Korkmazsın sen, korkmazsın. Adamsın.
Kemal. Kemal.
Bak buraya tık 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 tıklatıyorum.
Kemal.
Adamın dibisin. Hadi.
Kemal ne olur. Azıcık hatırım varsa Kemal korkuyor. Ellerim gidiyor. Ellerim kaçıyor Kemal.
Çocuk öldü.
Kemal ne olur. Kemal ellerim gidiyor Kemal. Ananı sırtına Kemal ellerim gitti Kemal.
<laughs> Çocuk gitti. Ee... Evet.